Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle satranç oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle satranç oynayacağız.
İlk önce e, taşların kurallarını, hareketlerini, nereye dizildiklerini size baştan anlatacağız.
Birinci dayalarını, hareketlerini anlatacağız. Sonra da bir güzel bir maç yapacağız.
Evet, evet güzel bir maç yapacağız. Bu oyunda siyah ve e, beyaz var.
Engincan, ilk, Engincan ilk önce ben başlayayım, tamam mı?
Tamam. Evet, ilk önce oyunda her zaman beyazlar başlar arkadaşlar. Şimdi size işte bu kale.
Şimdi
Kale işte arkadaşlar düz gider böyle bakın. Düz gidiyor.
işte bir de at da böyle L şeklinde gidiyor.
Evet. Siyah beyaz işte.
Evet, siyah beyaz atlar var.
Şimdi de ben fili tanıtayım. Fil de çapraz istediği yöne kadar hareket eder arkadaşlar.
Vezir de istediği yöne gidebilir böyle.
Yani şöyle diyor. Kale, kale ve filin hareketini yapabiliyor. Yani düz ve çapraz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi de dediğimiz gibi şah. Şah aslında vezir ve vezir ve vezir gibi hareket ediyor ama bir kare yani.
Evet. Piyon.
Dediğimiz gibi herkes bir tane oynuyor. Mesela beyazlar bir tane, siyahlar bir tane gibi yani arkadaşlar. Şimdi size taşların dizilimi.
Pi, piyonlar, piyonlar da isterse bir ya da iki ama başlangıçta iki kare gider. Ama bir kare ilerledikten sonra yine bir kare gider.
Evet.
Alma şekilleri de böyle çaprazdır.
Doğru söylüyorsun Çangi. Bak.
İki kare ilerledikten sonra sadece bir kare giderler bir de.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Evet. Çangi güzel anlattım. Şöyle zannetmeyin sakın arkadaşlar. Piyon dediğine göre mesela fil düz falan öyle değil. Nasıl hareket ediyorlarsa taşları da öyle yiyorlar arkadaşlar. Şimdi de biz keyifli bir satranç maçı yapacağız arkadaşlar.
Evet.
İzleyelim.
Taşların sıralamasını da anlatabilirsiniz çocuklar.
Evet.
Evet, sıralama.
Kaleler, evet kaleler köşeye geliyor arkadaşlar.
Evet, köşelerde.
Bakın buradan. Atlar da kalelerin yanında.
Evet.
Atlar da atların yanında da filler. Filin yanında da tabii ki şah kendi rengini sevmez. Yani siyah. Bak siyah şah mesela filin, bak buradaki filin önüne geliyor. Kendi rengini sevmediği için siyah şah beyaza, e, beyaz şah da siyah kare.
Evet.
Mesela kendi rengini sevdiği için siyah vezir siyah kare. E, tabii ki e, beyaz vezir de beyaz kareye geldikçe diziyoruz. Size şöyle anlatayım. Bu kalelerden iki tane var. Atlardan evet ikişer tane.
Atlardan da ikişer tane var.
Fillerden hayır dur dur ben dur daha değil.
Vezirler ikişer ikişer ikişer.
Fillerden de
Vezirlerden de
dur hangi dur daha değil. E, fillerden de iki tane.
Engincan, Engincan ben söyleyeyim şimdi sen çok söyledin.
Evet.
Vezirlerden de bir tane var, şahlardan da bir tane var.
Piyonlardan da sekiz tane var.
Evet.
Toplamda otuz iki taş var.
Evet.
Siyahta da e, on altı, beyazlarda da on altı arkadaşlar.
Evet. Hadi Engin.
Şimdi diziyoruz. Piyonlar da e, yani evet, taşların önünde.
Taşların önünde.
Piyonlar askerler arkadaşlar.
Evet. Askerler. Şah da bu asker, bu askerler de şahın askerleri.
Evet.
Değil mi?
Şimdi hocam, oyunun amacı da, satrancın oyunun amacı da yani şöyle mat, şöyle mat etmek.
Hadi o zaman.
Bakın durun daha değil. Bak işte bu şah, bu şahı da yani bu şahı da
Bunun şeklinden tabii ki anlayabilirsiniz.
evet. Yani şekillerden anlayabilirsin ama bu şahı oyunun amacı zaten şahı mat etmek arkadaşlar.
Evet, şimdi artık başlıyoruz.
Şimdi oyunda da her zamanki en baştan dediğimiz gibi oyunda beyazlar başlıyor. Çağrı başladı bakalım. Bir bir şey söyleyeceğim. Şahının önündeki piyon çıkarsanız fil ve vezirin önüne çıkıyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Açılış prensiplerinde de şöyle oyun. E, atlar ve filler ilk önce sokulması gereken ilk taşlardandır. Vezir ve kaleyi sonra e, sonra belki oyuna sürekli. Evet. Ben de şöyle başladım. Bakın mesela Çangi'nin oynadığı gibi Çangi'nin oynadığı gibi oynuyorsunuz.
<laughs>